Eğer bir hanım adet hastası ise hastalık bitinceye kadar cinsel ilişkide bulunmaları kocasıyla beraber haramdır. Bu kesindir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala açık olarak ifade ediyor. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ. Adet hastası, adet hastalığı süresince hanımlardan ayrı durun. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ, onlara yaklaşmayın. Hatta يَضُهُرْنَ, temizleninceye kadar. فَاِذَا تَضَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ. Temizlendiği zamanda da her yönden değil, sadece Allah'ın izin verdiği yönden yaklaşın. Yani doğum organı tarafından yaklaşın. Diğer taraftan yine helal değildir, yaklaşmayın diyor Allah Celle Celaluhu. Bu tür arızalar olmadığı takdirde, başka bir hastalık olmadığı takdirde, şimdi günümüzde hanımların istemediği halde kocalarının beraber olması tecavüz diye sayılıyor. Hanımına tecavüz etti diye basında geçiyor. Hayır. Tecavüz birbirlerine haram olan, nikahları olmayan kişilere zorla saldırma şeklinde olan tecavüzdür, zinadır zaten bu. Ama kendi eşiyle olan şey bir isteksizlik olabilir, rızasızlık olabilir ama tecavüz değildir. Ancak işi bu duruma getirmek de doğru değildir. Bir hanım zarureti yoksa veya bir erkek zarureti yoksa eşinin isteğine cevap vermesi hem insani hem dini bir görevdir. Dolayısıyla bundan da sakınmamak gerekir. Ancak dediğimiz gibi arızalı durumlar, erkeğin de kendine göre e, hastalık durumu olabilir, hanımın adet ve lohusalık durumu olabilir. Bu durumlarda zaten e, olmuyor, yaklaşılmıyor. Bunun dışında birbirlerini mutlu etmeleri yuvanın da devamı için gereklidir. Aksi halde e, taraflardan bir tanesi istediği halde böyle bir imkanı bulamazsa gözü dışarıda olur, harama yönelme ihtimali olur. Halbuki e, Kur'an-ı Kerim'de de ifade ediliyor. Allahu Teala Erkekle kadını birbirleriyle huzur bulsunlar diye, sükunet bulsunlar diye eşini, insanın eşini de Allah yine aynı cinsten insan olarak yaratmıştır buyuruyor. Allahu Teala Celle Celaluhu herkesi haramdan korusun, meşru olan işlerde muvaffak eylesin, haramdan beri eylesin, rızasında daim eylesin.